Is the future. Human error. Evolution. This is the future. Evolution.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir maç attık arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Toplam 31 kill oldu. Çok güzel maçtı, atraksiyonluydu. Güzel vuruşlar vardı. Bu videoyu heba etmek istemedim açıkçası. Sizlerin de görmesini istedim. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum.
Enemies ahead.
Sonuna kadar videomu izlerseniz sevinirim. Bu videomu çıkarmaya yardımcı olan oyun arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Spin Raiden Faruk kardeşime, Spin Miyar ve İbrahim kardeşime, Spide Gonzales Ali kardeşime çok teşekkür ederim.
Marked a location.
İyi seyirler. Oyun seni çok seviyorum biliyor musun?
Bir tane silah. Bir tane ya. Böyle bir tane
Bitti
Watch out!
sıkmaması lazım.
mi orası? Yok, bitmedi.
Abi yemin ediyorum silahım yok.
Önünde.
Kör oldum.
Geri yapıyorum. Mecbur. Baba. Çok uyanık oynuyorlar.
Geldim. Ses vermiyorlar değil mi Emre şu an?
Çatı mı yapsak ne yapsak da açıkta vurmasın. Yo, yan evde. Bomba yok mu ya? Aa, sağ birbirine girdi.
Watch out! Watch out!
Tamam abi. Rush, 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 rush.
Canı çok az. Yapma.
Asiktir. Hemen aç. Kanka şu kapıyı açsanıza. Çabuk çabuk çabuk. İbo. Lan kapı. Tamam.
Dur Emre raşlamayın Emre raşlamayın.
Watch out!
Tamam arkadaşlar geliyor. Can basmadan geliyorum valla. Gider mi? Lan burada lan adam. Son adam ha bu. Atladı.
Bot bot.
Atlamadı vazgeçti. Bot değil kanka.
Evet, şu fazlalıkları atalım.
Ali 4x Ali istiyor kanka.
I'm out. Need ammo.
Tamam tamam, bende 6 var ya. Ama şey yok, AR yok bende.
Olmasın boşver. AR'siz daha iyi oynuyor. Hı.
AR bulursanız bir işaret edin ya. Scar'a da razıyım kanka.
Let's go.
M4 olsa çok iyi olur tabii ki de.
Kafa bak Scar'a razıyım diyor. Scar'ı kim bulmuş sen kaybedeceksin.
Scar mı sandın acıları birader?
Bak sokar sandım. Vaa. Za X D.
Beyler bence gidelim. George Bull tarafına. Araba bulup gidelim. Loot'um tam benim.
I'm out. Need ammo.
Sen de zaten her şey lazım kardeş. Bu ne abi ya? Bize botlar gelmiyor. Bot mu? Bak on. Oo YouTuber lan bu YouTuber. Bu YouTuber.
Banlanmış YouTuber'a.
Oha oha oha. Takıma bak YouTuber.
İbo araba var mı? O garaja bak hele ya.
Evet, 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 evet.
Motor var burada. İbo'cum şimdi araba bulmaya giderken ölür.
Allah.
İbo götür beni gittiğin yere aşkım. Bak Red Zone da vermiş oraya. Oo, orası curcuna şu an.
Ya,
Ama fark ettiniz mi? Ben şu an 2 dakikadır şey alamıyorum.
ne?
Ölüm mesajı alamıyorum kanka. Kimse çatışmıyor şu an.
Niye? Araç geldi. Araç geldi, araç geldi. Heh, tamam.
Aferin.
Excellent work.
Bomba attım, bomba attım.
Ah ah, burada ne mazilerimiz var.
Yankı yapıyor mu?
Evet.
Köprü altını unutmamışsın Emre.
Az daha kayıyorduk bak.
Abi.
Toros var yavrum. Ama o garaja kimse girmemiş herhalde.
Basıyor.
Oğlum M4'üm işte Uzi var ha, otomatik. George buradalar.
Ha bak sıkıyorlar abi.
Oy.
Oha, ekranım hep kan oldu lan, kim yedi?
Güzel sıkıyor kanka.
Siktir, siktir. Beni arkası baydı.
Search for vehicles.
Keşke bırakmasaydım ben abi. Ama yine de sen bilirsin.
Bombayı kim atıyor lan?
Ben.
Aşağı dikkat edin arkaya.
Form up on me.
Hadi gel böyle gel.
Watch out.
Yok abi ya. Çok kasıyor oyun ya. Bir de bak çok kasıyor.
Son bir kişi abi. Son bir kişi arkadaşını kurtarıyor.
Hem de babamın yatağında ha? Bir mahsuru var mı? Babamın yatağı. Ben de ananın yatağı demedim ki.
Ha,
Onlara bir kumar yapalım. Evet.
Watch out.
ha, uçak sahibi.
Excellent work.
Uçak sahibi bitir balar kanka. Dur lan. Ay.
Anladın?
Ha tamam. Hı hı.
Sağlık olsun ya.
Abi şov şov yaptım ya.
Aferin aferin. 6x takmamışım ki.
Dur arkadaş çıkardı.
Watch out.
Araç geldi, araç geldi.
Kraliyet.
Kraliyet aracı işte.
Ali adam arkada.
Let's go.
Bakıyor lan. Bak orada.
Form up on me.
Hayır hayır hayır, araca binmeyin oğlum. Geldiniz zaten.
Marked.
Bin Emre. Spet lan Spet ölecek. Sağda sağda.
Ali alana. Arabaya dön. Oo.
Location. Marked a location.
Oha.
Elimize sağlık. Videomu izlediyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.